Az bir metre olsun. Lütfen araları açalım.
Ya
Kamera mı?
Mesajda geldi.
Kontrol. Ses deneme.
Ablaya bir müsaade edelim arkadaşlar.
Ses kontrol.
Gelecekteki nesillerimizin de Ulualan'da nefeslerini alacağı yaşam alanlarını korumak bizlerin sorumluluğundadır. Kentimize hep birlikte sahip çıkacağız.
Şu an içinde bulunduğumuz Manavgat'ın geleceği olan Ulualan bölgesi sahil bandında henüz yapılaşmamış, konumu Akdeniz'e kıyısı, Manavgat Irmağı doğal yapısı ve orman alanları ile bütünleşen, doğal yapısı ile bölge halkımız için çok büyük önem arz eden ender nitelikteki boş alanlardan birisidir. Ulualan, doğanın bize mirasıdır. Başta Manavgat Belediye'miz olmak üzere geçmiş 50 yılda göz bebeği gibi korunarak bugüne kadar taşınmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca 30 Aralık 2018 tarihinde onaylanan yaklaşık 3000 dönümlük alan, 3 tanesi konaklamalı 750'şer dönüm, bir tanesi konaklamasız 550 dönüm olmak üzere 4 ayrı parça halinde sadece golf alanı kullanımlarına tahsis edilecek şekilde planlanmıştır.
Bizler geleceğine sahip çıkan bir kentiz. Bizler yarınlarına, çocuklarının geleceğine sahip çıkabilecek bir kent insanlarıyız bizler. Buradaki sizlerin bu birlikteliği inanın platforma güç verdi, bizlere güç verdi. Doğru bildiğimizi sonuna kadar bu güçle söylemeye devam edeceğiz. Burayı gelin beraber planlayalım. Bu kentin yetiştirdiği birçok teknik insan var, odalarımız var. Ufku olan, hayali olan dostlarımız var. Siyasi partilerimiz var. Onlarla paylaşalım, konuşalım. Kentin yaşayanlarının fikrini alalım. Daha sonra da bakanlığımızın önderliğinde Türkiye'de bu projeleri üst ölçekte yapabilen, hatta ve hatta daha ötesi dünyada uluslararası bazda projeler yapan ofislerden destek isteyelim ve burası muhteşem bir yer olsun. Manavgat'ın 50 yılını Antalya'nın bütün turizmine destek olacak bir proje hayata geçsin. Gelmiştir. 3000 dönümün üzerinde milli emlak arazisi son derece kıymetli bir yer. Hep kentle beraber neyi hayal ettik? Burada mutlaka ve mutlaka sabırla bekledik. Ulaştırma Bakanlığı'nın projesinde olan ve bu kente çok büyük artı değer katacağını, bu kentin gerçekten turizm çok basit.